Peki, hadi o zaman başlayalım bakalım.
Başlayalım başkanım. Bir yıldan daha fazla bir bir bir.
Ee, yeni öğrenci yurtları için bir görüşmeniz var. Ayrıca temeli atılacak kreşlerle ilgili size sunum yapılacak.
Tamam.
Ee, Görükle'deki Kent lokantasına ziyaret edeceğiz.
Oradan çıkışta squash salonuna da uğrayalım.
Tamam başkanım, o şekilde de not alalım. Ee, ve son olarak yeni güneş enerjisi santralinin kurulacağı yerle ilgili de bugün müdürümüz gelip size bilgilendirme yapacaklar. Ee, şimdilik programımız bu kadar. Geçebiliriz.
Geçelim bakalım.
Buyurun başkanım.
Çocuklarla bir arada olmak, onların bulunduğu yerde olmaktan büyük keyif duyduğum için nerede fırsat varsa onlarla bir sarmaş dolaş olurum ve dakikada kaynaşırız. Arkadaşlar önce bir kreşe uğrayalım. Çocukların enerjisine ihtiyacımız var biraz. Bir enerji alıp oradan gidelim. Bak düşeceğim yavaş yavaş yavaş. He. Oy. He. Kent lokantalarımızdan kafelerimize, kütüphanelerimizden çamaşır yıkama atölyelerimize kadar, ikinci el giysilerden ikinci el eşya desteğine kadar, yani gelip burada ev tutuyorsa eşyasını kolay alsın diye biz onlara ücretsiz ikinci el eşya desteği yapıyoruz. Birçok meseleleri hayatlarını kolaylaştırıcı işler yapıyoruz. Bakalım gençlerimiz ne yapıyor? Evet, burası fazla sessiz. Daha böyle konuşulan yan tarafa doğru geçelim. Daha iyi eğitim almanız, daha sağlıklı eğitim almanız için biz de elimizden geleni yapıyoruz. Evet gençler, hadi şimdi bir de kahve içelim Nilüfer Kafe'de. Buyurun. Hadi ya. Neyse sen hariç siz de mi çalışacaksınız? Ben içebilirim ya.
Koza Kütüphanesi'ne bir yıl içinde yüz elli bine yakın öğrenci geldi. Binlerce kitap ödünç aldı, ders çalıştı, araştırdı. Ancak kaç sınavın son gece kurtarıldığını sayamadık.
Evet. Aa, çok teşekkür ederim.
Başkanım, kafemizde fiyatlar gerçekten çok uygun. Ders çalıştığımız zaman mola verdiğimizde inip rahatça burada kahve içebiliyoruz.
Evet.
Burada açıldığı günden bu yana binlerce fincan kahve içildi. Ancak kahveler içilirken kaç kahkaha atıldığını sayamadık.
Evet. Gençler, hadi gidelim yemek ısmarlayayım size. Hadi bakalım.
Başkanım çok ucuz. Bugün sizlere biz ısmarlayalım yemekleri.
Aa, olur mu? Ben size ısmarlayayım arkadaşlar. Ben size ısmarlıyorum bugün. Buyurun.
Burada bir yılda binlerce tabak yemek yenildi. Ancak çorbanın tadına bakmadan kaç gram tuz atıldı sayamadık.
Sanayi yapmak için arazi çok bulabiliriz ama tarım yapmak için bulabileceğimiz arazi sayısı sınırlı. Nilüfer'in köylüsü, Nilüfer'in efendisi olsun diye tarımı desteklemeye devam edeceğiz Nilüfer Belediyesi olarak. Bu bölge ve bu bölgenin dışında yedi ayrı bölgede temiz enerji yatırımlarımız olmuş durumdadır. Burada on dört ayrı noktada güneş panelimiz var. Buraya her geldiğimde büyük bir heyecan duyuyorum. Nilüfer'in köylüsü, çiftçisi yeniden üretime dönecek, yeniden kıymetli işler üretecek, cepleri para görecek, tarım alanlarını sürdürülebilir kılıp korumaya devam edecek.
Kasım ayında açmış olduğumuz tıbbi aromatik bitki işleme tesisi burası.
Evet.
Ee, buradaki amacımız tıbbi ve aromatik bitki yükte hafif, pahada ağır bitkiler demek. Bunların aynı zamanda hem tarımını yaygınlaştırmak hem de genç çiftçileri biraz daha kentten kırsala çekerek katma değer ürünler haline getirmek.
Yağlılık oranı yeterli ise üretimi teşvik etmek gerekiyor. Evet. Yağlılık oranı yeterli değilse yani bu, burada çok efor harcamaya gerek yok demek gerekiyor.
Bu tesiste biberiye, lavanta gibi birçok tıbbi ve aromatik bitkiden litrelerce yağ ve hidrosol üretildi. Acaba bu muhteşem kokular kaçımızı çocukluğumuza götürdü?
Güzel oldu. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Nasılsınız? Her şey yolunda mı?
Her şey yolunda.
Memnun musunuz pazardan?
Çok memnunuz. Her şey çok güzel olmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Kapalı bir pazar alanı olması bizim için de iyi oldu.
Yakında Kültür, Balat, Ataevler'de de yeni, modern pazar yerleri açılacak.
yüzde doksan seviyesinde bitmiş durumda. Ufak tefek son kat boya işlerimiz, ince işlerimiz ve doğrama işlerimiz kaldı.
Hadi kolay gelsin.
Bu pazarda satılan meyve ve sebzeler belki binlerce sofrada yer aldı. Binlerce karın doyurdu. Ancak bu yiyeceklerle yapılan yemeklerden sonra kaç kez ellerine sağlık denildiğini sayamadık.
Hayatım boyunca çalıştığımın üç katını çalışıyorum her gün. Ee, gece yarılarına kadar çalışıyorum ve hiçbir zaman enerjim de bir eksilme olmuyor. Enteresan bir şey.
Basın toplantısına geçelim mi başkanım?